Denizden babam çıksa yerim diyenler. Deniz anası yenir mi? Bu görüntüleri görmeden denize girmeyin. Bir de deniz anasını yemeyi bırak, dokunmayın bile. Türkiye'de tehlikeli deniz anası türü yok ama yine de dikkat edin. Çünkü teması halinde geçici de olsa felç edebilir. Deniz anası temasında cildinizde iğne batması şeklinde şok bir ağrı girer. Bununla birlikte bölgede biraz sonra şişme ve kızarıklık görülür. Bu durumda ilk yardım olarak ne yapacağız? Bölgeye asla normal içme suyu dökmeyin. Sıcak da olsa soğuk da olsa dökmeyin çünkü ağrıyı daha da artırır. Deniz suyu dökmek en pratiği. 30 dakika boyunca deniz suyu dökün ancak kesinlikle ovmayın. Diğer önemli bir konuysa deniz anasının iğnelerini çıkarmak. Gözle görünenleri cımbızla çekin alın. Ancak gözle görünmeyenler ise bir kredi kartı ya da bir kimlikle yandan kazımak suretiyle çıkarmanız önem arz ediyor. Yine önemli başka bir konuysa ılık sirkeli su. Bunu bir leğene doldurun ve bölgeyi suya batırın. 30 dakika bekletin, ağrı azalacaktır. Bölgeyi sarmayın, açıkta kalsın. Yine bölgeye idrar uygulayanlar duyuyorum. Yapmayın.